İslamiyet öncesi doğal Türk destanları. Kronolojik olarak bakacak olursak İslamiyet öncesi doğal Türk destanlarının ilkini Altay Türklerine ait Yaratılış Destanı olarak söyleyebiliriz. Akabinde İskit yani Saka Türklerine ait olan iki tane destan var. Birincisi Alp Er Tunga Destanı ki İran kaynaklarında Afrasiyap olarak geçen Alp Er Tunga'yı anlatır. İkincisi de Şu Destanı'dır. Sonrasında Hun Türklerinin destanlarına bakıyoruz. Hun Türklerinin de iki tane destanı var. Birincisi Oğuz Kağan Destanı ki Metehan'ı anlatmaktadır. İkincisi de Attila Destanı. Akabinde Göktürklere geçiyoruz. Göktürklerin de yine iki tane destanı var. İlki Bozkurt Destanı, ikincisi de Ergenekon Destanı. Uygur Türklerine geçtiğimizde ise Uygurluların birinci destanları Göç Destanı, ikincisi Türeyiş Destanı, bir de bunlara ek olarak sayabileceğimiz Mani dininin kabulü destanları var. Bunların yanı sıra elimizde olmasa da Çin kaynaklarından sonradan öğrendiğimiz bir de Türklere ait C M P destanını bunlara ekleyebiliriz. Türk Edebiyatı'nda yazılmış yapay destanlardan en bilinenleri. Kayıkçı Kul Mustafa, Genç Osman Destanı. Ceyhun Atıf Kansu, Sakarya Destanı. Nazım Hikmet Ran, Kuvayi Milliye Destanı. Mehmet Akif Ersoy, Çanakkale Şehitlerini. Attila İlhan, Cebbaroğlu Mehmet Bey Destanı ve Fazıl Hüsnü Dağlarca, Üç Şehitler Destanı ile Yedi Mehmet Destanları. İslamiyet etkisinde oluşan doğal Türk destanları. İlk olarak İslamiyet'i ilk kabul eden Türk devleti olan Karahanlılara ait Satuk Buğra Han Destanı ile başlıyoruz. Sonrasında Kırgızlara ait Manas Destanı ile devam edelim. Manas Destanı aynı zamanda dünyanın en uzun destanı olma özelliğine sahiptir ve hala devam etmektedir. Akabinde Selçuklu döneminde oluşan Battalname adı verilen Battal Gazi Destanı, aynı zamanda yine Selçuklu döneminde oluşan Danişmentname adı verilen Danişment Gazi Destanı sayılabilir. Bir de bunların yanı sıra Moğol Türk Destanı olarak sayabileceğimiz Cengiz Han Destanı, yine Moğol ya da e, Tatar Türk diyebileceğimiz Timur Destanı, diğer adıyla Timur Lenk Destanı sayabiliriz. Ayrıca bir de Anadolu'da oluşmuş olan Köroğlu Destanımız var.